Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün ne yapıyorsunuz çocuklar? Ne oyun oynayacaksınız?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Saklambaç mı oynasak?
Biz bisiklet sürmece de oynayabilirsiniz
Ku ku
Ben
Saklambaç oynayalım.
teker teker.
Ben de oynayamıyorum, bisiklet süremiyorum böyle.
Ya bisiklet sürmesene. Sürmeyeceğim ki, duruyor. He.
Evet.
Saklambaç.
Tamam.
Saklambaç.
Arkadaşlarını tanıt bize.
Alın.
Hadi söyleyin adını.
Benim adım Süleyman Efe. Zaten.
Seninkini de söylemen lazım. Ben söyleyeyim sana.
Yo, ben video çekmiyorum ki. Yani ben yokum ki.
Varsın bak, şu an çekiyorum seni.
Mehmet Ali, Mehmet Ali.
Mehmet Ali.
Ay çok sıcak ya.
Saklambaç hadi.
Vallahi ben gidiyorum vallahi.
Tamam. Bir, iki, üç. Aa, oo.
Bu tarafa koşun isterseniz. Annenin yanına gidelim. Bu tarafa.
Ben gidiyorum vallahi ben.
Hadi
O kadar sayalım bence.
Oraya değil, oraya değil.
Nereye? Nereye? Buraya sayalım.
Hayır, oraya değil.
yirmi, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi üç, yirmi sekiz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz dokuz, kırk.
Tamam. Saklandı Goncagül. Hadi bakayım bulabilecek mi Goncagül'ü?
Hmm. Gördüm, gördüm.
Çok çabuk yakalandım.
Evet. <laughs> Araba.
Arabalara dikkat edelim.
Bir, bir,
Evet.
on, altı, on iki, on üç, on dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı,
Evet, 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 evet.
Tamam, saklandı Efe.
yirmi yedi.
Hadi bakalım Efe'yi bulalım. Nereye gitmiş acaba?
Ben biliyorum şuralarda.
Çok uzaklaşmış olamaz bence.
Nerede?
Acaba nerede? Bir kedi gördüm sanki.
Sıra sende, ben söyledim, say hadi.
Diken battı az önce şuradan atlarken.
Tamam hadi say. Geçmiş olsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Evet, Goncagül de saklandı sanırım.
Aa, Goncagül nereye gitti acaba? Hiç görmedim ben. Bu sefer değişik bir yere saklandı sanki.
Ben de. Şey. Sakın bir şey belli etme.
Sen neden oynamıyorsun?
Oynamıyorum, oynayasım yok. Bir daha yok.
Acaba nerede Goncagül?
Ya hayır, beklemek yasak. Hayır, baştan sayılmaz. Beklemek yasak. Baştan sayılmaz.
Beklemiyor da arıyordu seni.
Sayacaksın. Arayacaksın. Saydım zaten. Bir daha sayacaksın.
Bir de aradı.
Arama.
Oraya gitti. Buraya böyle dolaştı.
Yok kızım saydı, ben de gördüm. Tam oraya gitti, sen buradan çıktın.
Hayır, bir daha. Hayır.
Bana masaj yapma.
Ama orada gördüm, bekledi orada. Ne?
Bana masaj yapma sen.
Hadi bakalım.
Ya.
<laughs> Tamam, bu sefer böyle olsun. Hadi bir daha saklanalım, bir daha sayalım. İsterseniz bu tarafa gidelim bir. Şurada neler varmış bir. Biraz gezelim.
Taş kağıt makas yapalım.
Ertuğrul gel, biz gidiyoruz oğlum.
Dur dur. Oğlum ben böyle
Bak burada da kedi varmış, gel.
Ay. Hadi şöyle.
Üçü kadar.
Farklı koyan bir böyle bir böyle. Farklı koyan kazan. Kaybeder.
Dur dur dur. Kafam karıştı.
Bir daha. Aynen. Tamam.
Olmadı mı daha?
Hadi yaptık.
Hadi gidelim. Burada belki kedi vardır. Gezelim biraz. Hem oynayın hem gezelim.
Şurada kedi var. Ya sen de kedi hastasısın.
He, ben de kedi hastasıyım. Ben de kedi hastasıyım.
Yakalama yakalama. Bugüne kadar bir rahat etsin. Dur ya. Hep yakalıyor. Rahat etsinler.
Efe, ben annenin yanına gideceğim.
Şurada kedi diyor.
Efe, annenin yanına gideceğim. Beni hadi annenin yanına götür.
Tamam.
Gelin. Ertuğrul sen de gel.
Anne birazcık ben de çekebilir miyim?
Ertuğrul gel.
Kardeşini çağıralım, o da gelsin.
Kendimi çek.
Bu tarafa gidelim.
Ben çekebilir miyim birazcık da?
Kardeşini çağırdıktan sonra veririm sana, çekersin.
Anne birazcık ben mi? Tamam. Gelin! Gel Efe, gel Efe, kedinin peşine.
Tamam, kaçtı kaçtı.
Gel Efe, gel.
Allah Allah Allah.
Çok acıyor ya diken battı diye.
Kedi sizden çok korktu.
Oturuyor. Gel.
Hayır Ertuğrul. Ertuğrul yakalamayacak.
Ertuğrul sizi yakalayamaz. Ertuğrul sizi yakalayamaz.
Ertuğrul. Hani Ertuğrul çağırınca hani verecektin?
Ertuğrul Gazi.
Hani bana versene, Ertuğrul çağırınca verecek.
Şu an ama ben sizi çekiyorum ya kızım.
Ya birazcık ver.
Siz oynayın, sen sonra Ertuğrul'u çekersin.
Tamam.
Bu tarafa gidelim hadi.
Hadi. Mustafa'yı da çağırak mı?
Kaçın, taş, taş atmak olmaz. Olmaz yüzüne.
Sıyırdı. Sıyırdı.
Ay, abiye geliyordu ama. Taş atmak olmaz.
Sıyırdı valla, ben kaçıyorum. Kaç.
Kaçıyor abi, bırak taş.
Evet.
Ama bak taş atarsan seninle oynamaz arkadaşlar.
Ben de kaçıyorum.
Abiler.
Bizi yine bulalım mı? Tamam.
Oraya niye gidiyorsun?
Orada neler varmış?
Hayalet evi diyor ya. Hayalet mayalet yok.
Hayalet diye bir şey yok. Hayalet diye bir şey yok biliyorum.
Bura, bu eve hep hayalet evi diyorlar.
Ben öyle demiyorum. Normal bir ev, terk edilmiş ev o.
Evet. Hayaletler. <laughs> Yalan söyleme, hayır. Dur şu bisikletin şeyini takayım.
Gel bir bak da inanma.
Sığmayacaksın.
Bak da inanma.
Tamam içine gireyim istersen.
Girme girme.
Veda edelim isterseniz, öyle devam edin oyununuza. Bu kadar yeter sanırım.
Ha, bu ama böyle bir eşyalar bulup hemen geri geliyoruz diyordu. Ben öyle biliyorum.
Birazcık daha çekek sonra kapatak.
Ama oynamıyorsunuz.
O öyle yok, burada olmaz. Şurada araba maraba gelir üstümüze, ezer bizi.
Burada bahçede oynayın. Sizi çekeyim.
Burada bahçede oynayalım. Burada bir sürü
Hadi.
Var.
Bisikleti de boşalt git.
Gel bakalım Ertuğrul Gazi.
Ben bunu götüreyim.
Birazcık terledim. Hadi ben, ben birazcık terledim, çıkartabilir miyim?
Çıkartabilirsin. Ama çok terliysen çıkartmayalım, değiştirelim. Hmm, tamam, çıkart bak.
Şimdi ben de katıldım.
Efe halay çekiyor.
Ben de.
Nerede olsa? Hemen değişik oyun bulalım.
Gizli bir şey var arkadaşlar.
Halay çekiyordu Efe. Hadi hep beraber halay çekin.
Hayır mı? Ben halay sevmem ya. Şöyle bir dans olsun güzel. Dans, dans yapalım. Siz halay çekin, ben dans.
Ertuğrul çıkma.
Ha, şöyle bir dans yapsam. Benim taklidimi yapın.
Gel oğlum.
Benim dansımı yapın. Böyle.
Neyse biz saklambaç, saklambaç oynuyorduk ya.
Saklamacı, sıkalamacı dedi.
Sonra yine çekelim mi? Şimdi kapatalım.
Saklambaç. Saklambaç.
Ertuğrul çünkü çok yaramazlık yapıyor. Benim Ertuğrul'la ilgilenmem lazım.
Ben tutayım çekeyim.
İşte bu Ertuğrul Gazi ile.
Ben çekeyim mi?
Hadi veda edin, sonra yine çekersin.
Ne yapıyorsun ya?
Kapatıyorum veda etmezseniz. Vedasız kapatırım.
Bay bay. Bay bay. Bay bay deyin. Bay bay deyin. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bir videomuzda
Arkadaşlar, arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
bir de beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Like atmak yani.
Yorum da yapabilirsiniz.
Yorum da yazabilirsiniz yani.
Yorum da yap yazabilirsiniz hatta.
Yazın yani.
Evet.
<laughs> Ama değişmişsin Efe, farkında mısın?
Bir de. He?
Değişmişsin Efe.
Kapatıyorum.
Bay bay.
Bye bye.